Lig Radyo'dan herkese merhabalar sevgili dinleyenler. Mixzone programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her zaman olduğu gibi siz değerli dinleyenlerimizle birlikteyiz ve futbol gündemini yine her zaman olduğu gibi özel içeriklerle, tüm gündeme dair gelişmelerle ve yarının olabileceklerini de ele alarak masaya yatıracağız. Her zaman olduğu gibi siz değerli dinleyenlerimizin de programımıza yapacağı katkıları bekliyoruz. Twitter'da Necati Albayrak beş, Instagram'da Ömer Necati Albayrak hesaplarından bize, konuklarımıza, gündeme dair yorumlarınızı, mesajlarınızı, sorularınızı yollayabilirsiniz. Sizlerin de katkılarıyla daha interaktif bir sohbet gerçekleştiririz efendim. Evet, bugün yine özel röportajlarımız ve konuklarımız olacak. İlk konuğumuz da İZVAK Başkanı Sayın Ali Erten olacak sevgili dinleyenler. İzmir Kulüpler Birliği Vakfı Başkanı Sayın Ali Erten'i ağırlayacağız ve İzmir'de özellikle son dönemde yapılan e, müthiş çalışmaların detaylarını konuşacağız. Yani Türk futbolu adına, İzmir'in sporunda, sporu adına e, yapılan çok değerli e, adımlar, atılan çok değerli temeller söz konusu. Bunların hepsini Sayın Başkan Ali Erten'e soracağız. Kendisinden biraz daha detaylı bilgiler alacağız. Açıkçası son dönemde yapmış oldukları çalışmalarla e, dikkat çekici işlere imza atıyorlar. E, az sonra Sayın Başkan Ali Erten hattımızda olacak ve kendisi şu anda hattımızda. Sayın Başkan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz değerli vaktinizi ayırdığınız için öncelikle. Ee, ve aslına bakarsanız bir tebrik ederek başlamak istiyorum. Ben son dönemde İzmir'de İzmir sporu adına ve işte e, Türk bununla beraber Türk futbolu adına da atılan çok güzel temeller, adımlar ve alınan güzel de sonuçlar söz konusu. Ee, şöyle bir e, Gürsel Aksel Stadı'nın açılışıyla aslında e, gündem en yakın oradan olduğu için isterseniz oradan bir değerlendirmelere başlayalım. Resmi açılışı yaptınız. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da e, açılışta e, yer aldı. E, neler söylersiniz?
Ee, şimdi İzmir e, birçok yönden e, futbol kültürü ve e, futbol kulüpleri açısından çok şanslı bir şehir. Bir kere onu bir tespit etmemiz lazım.
Kesinlikle.
Türkiye futbolun ilk oynandığı şehir. Daha bin sekiz yüz yetmişlerden beri e, bu, e, bu şehirde futbol oynanıyor. E, aynı zamanda bin dokuz yüz on iki ile bin dokuz yüz yirmi sekiz yılları arasında e, şu anda da profesyonel liglerde hala yer alan, yani ortalama yüz yaşında şu anda beş kulübümüz var. Bu açıdan da gerçekten şanslı bir şehiriz. E, çünkü kökleri olan e, kulüpler bunlar. Gerçekten çok önemli tarihleri var. Ancak e, son yıllarda, son on beş yirmi yıldır e, tesis anlamında çok büyük eksiklikler yaşanıyordu. Tabii ki takdir edersiniz, e, kulüpleri günümüzdeki e, zor ekonomik koşullarda ayakta tutmak için Önce tesislere ihtiyaç var. Bunların en önemlisi stadyumlar. Çok eskimişti. Ee, en son bin dokuz yüz yetmiş yılında yapılan Atatürk Stadı var. Alsancak Stadı bin dokuz yüz otuz dokuz yılında inşa edilmişti.
Evet.
Ee, dolayısıyla bunların e, yenilenmesi gerekiyordu. O dönemde e, çok stratejik bir karar alındı iki bin on dört yılında. E, Gürsel Aksel e, e, türbünleri olan bir stadyum vardı küçük. Karşıyaka'da keza aynı şekilde. E, bir de Alsancak Stadı. Üç ayrı lokasyonda e, yerel statların, yani butik stat dediğimiz e, ama kulüplere hizmet edecek şehir içinde statlar planlandı. Bunlar zaten yaklaşık yüz yıldır bu şehre stadyum olarak hizmet eden alanlardı. Yani aynı yerlerinde yenilenmesi e, kararı alındı. E, ve ona bağlı olarak da inşaatlar başladı. Aslında ilk önce Karşıyaka başladı. E, ancak bazı hukuki sebeplerle, bazı davalarla maalesef en son o kaldı. E, sonra Gürsel Aksel e, başladı. E, peşinden Alsancak başladı. İlk de e, Göztepe'ye nasip oldu. Ama tabii ki orada gerçekten Göztepe yönetimi ve e, Başkan Mehmet Sepil e, olağanüstü gayret sarf etti. Her şeyle ilgilendi ve hem Türk futboluna hem Türkiye'ye, İzmir'e yakışacak çok güzel bir tesis oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız da sağ olsun teşrif etti ve e, resmi açılışını e, yaptık.
Evet.
E, gerçekten inşallah size de kısmet olsun. Gelin izleyin, çok keyif alacaksınız.
Kesinlikle hiç şüphemiz yok. Yani e, keşke şu pandemi dönemine de rastlamasaydı da e, o stadın coşkusunu e, taraftarlar da e, yaşayabilseydi.
Evet. Evet.
E, tabii e, İZVAK olarak yani e, çalışmalarınızdan da bahsetmek isterim Sayın Başkan. E, çünkü e, işte siz de vurgu yaptınız. Çok değerli bir şey. Ortalaması yüz yılı bulan kulüplerin yer aldığı bir şehir İzmir ve e, dolayısıyla içerisinde çok büyük hikayeler ve çok da büyük rekabetler barındırıyor.
Evet.
Ama bu rekabetlere rağmen e, ezeli ra- rakiplerin bir arada çok güzel fotoğraflar vermesi de İzmir'deki bu Kulüpler Birliği oluşumunun, organizasyonunun da güzel adımlar attığının göstergesi. Bu konuya dair de değerlendirmelerinizi rica ederim.
Tabii ki. Ee, İZVAK bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kuruldu. Ee, hem spor severler hem e, sivil toplum örgütlerinin ortak kuruluşu ve kulüplerin ortak kuruluşu olarak doksan sekiz yılında kuruldu. Yani yirmi üç yıldır e, Ayakta. E, o yıllarda e, Kulüpler Birliği anlamında Türkiye'de başka bir oluşum yoktu. E, yerel bazda şu anda da yok. Te, Türkiye'de tektir. E, az önce de söylediğim gibi çok şanslı bir şehiriz. Yüz yıla yakın e, gerçekten müthiş tarihleri olan e, kulüplerimiz var.
Evet.
E, bunlar e, aynı liglerde bile yer alsalar ki e, bu sene mesela birinci ligde üç takımımız var. E, bunlar e, aralarında maç yapıyorlar. Sahada sonuna kadar sportif rekabet tabii ki yaşanıyor. Ancak saha dışında e, bu rekabet saha dışında işbirliği ve e, güç birliği yapmaya engel bir durum değil. Bu e, tabii ki yönetimlerimizin, kulüp başkanlarımızın e, gerçekten hem centilmenliği hem hoşgörüsü e, ama sonuçta bu işbirliğinin herkese bir faydası var. Bunun da farkındayız. E, hem şehir olarak e, taraftarlarımızı etkiliyor bu aradaki e, iletişim zenginliği, öyle diyelim. E, ama sahada rekabete engel bir durum olmadan işbirliği yapılabileceğini de e, aslında göstermiş oluyoruz. E, bu sanıyorum Türkiye'de başka bir örneği yok. Bu anlamda gerçekten kulüp başkanlarımız her türlü teşekkürü hak ediyorlar. Biz İZVAK olarak, onların oluşturduğu bir birlik olarak, yani İzmir Spor Kulüpleri Birliği Vakfı, İzvak'ın açılımı. E, biz sadece burada bir katalizörüz. Yani e, yoksa olayın aslı, asıl sahipleri tabii ki kulüplerimiz. E, onlar bu hoşgörüyü göstermeseler e, bu ortam yaratılmazdı. E, çok e, başarılı bir yönetim jenerasyonu var kulüplerimizde. E, o da bir büyük bir şans. E, dolayısıyla böyle bir iklim yakalandı ve e, bu tabii herkesin dikkatini çekici bir e, konumda şu anda.
Yüzde yüz.
E, sizler de dahil ama şehri yönetenler, diğer şehirlerdeki kulüpler gerçekten bunun e, bu kadar rekabete rağmen ki köklü rekabetler var bu şehirde biliyorsunuz. E, buna rağmen nasıl olabildiği konusunda inanın hiç zor değil. E, bunun ilk adımlarını iki bin on beş yılında e, o zamanlar ben Karşıyaka Spor Kulübü Başkanıydım.
Evet.
E, Göztepe ile aynı ligdeydik. E, Mehmet Sepil bizim basketbol maçlarımıza geldi. Keza biz e, gitmeye başladık. E, daha sonra kendi aramızdaki maçlara tribünlerde seyirci kontenjanını kaldırdık. Tribünleri açtık ve o, o iklim devam etti. Şu andaki e, Karşıyaka ve Göztepe başkanları da bunu geliştirerek devam ediyorlar. E, diğer kulüpler de e, buna eklendi ve sonuçta böyle bir noktaya geldi.
Çok değerli. Ee, Sayın Başkan, tabii e, sormak istediğim hususlardan bir tanesi de tarihi Alsancak Stadı'nın yenilenmesi. Akabinde de Karşıyaka Stadı da hedeflerden biri. Ee, İzmir'in yeni statlarıyla ilgili, yenilenen statlarıyla ilgili de değerlendirmelerinizi almak isteriz.
Evet. Ee, az önce de bahsettiğim gibi stadyum projeleri İzmir'de üç ayaklı e, projedir. E, bu da Türkiye'de bir ilktir. Yani bunun için merkezi yönetime gerçekten gönülden teşekkür ediyoruz. Eş zamanlı olarak bir şehirde aynı anda üç stadyum inşaatı başka bir örneği yok. Bunu çok değerli buluyoruz ve çok önemsiyoruz bu durumu.
Evet.
Çünkü o bakış açısını göstermesi açısından çok önemli. Biri erken biri geç bitebilir. Önemli değil. Ee, kendi özel durumlarına göre bazen gecikmeler olabiliyor. Ama çok şükür Göztepe stadı açıldı. Ee, şimdi Alsancak'ta yaklaşık yüzde seksen seviyesindeyiz şu anda. Ee, normal programından biraz sarktı. Çünkü e, ilk ihale edildiği projeyle sonradan uygulama projesi arasında ciddi anlamda geliştirmeler yapıldı. E, buna Spor Bakanlığı da onay verdi ki e, ihale bedelini arttırıcı geliştirmeler olmasına rağmen e, hemen hemen her türlü talebi kabul etti ve sonuçta tabii çok güzel bir tesis çıkıyor. E,
Sayın Başkan, öyle sanıyorum ki hattımızdan düştü. Kendisini tekrardan bir arayalım. E, hattımıza alalım ve sohbetimize devam edelim. E, küçük bir kopukluk yaşandı öyle sanıyorum ki. E, tekrardan. Sayın Başkan, bir hatta kopukluk yaşandı.
alo.
Tekrardan dinliyoruz sizi.
Evet, evet. Evet, Alsancak Stadı'ndan bahsediyordum.
Hı hı.
Ee, e, bazı gecikmeler oldu. Ancak bu gecikmelerin sebebi tabii son bir yıldır pandemi şartlarında e, kontrollü olarak çalışılabiliyor. Ama e, esas olan e, ilave yapılanlar ve geliştirmelerden kaynaklı olarak hem toplam bütçenin artması ve e, sürenin uzaması. E, umuyorum ki bir aksilik e, olmayacak ve yeni sezonda e, hizmete girmiş olacak diye düşünüyorum. E, Karşıyaka Stadı'ndaki durum e, aslında iki bin on dört yılında ilk e, ihalesi yapılıp iki bin on beşte inşaatı başladı. Ancak bazı e, itirazlar ve davalar nedeniyle e, iki kez ihale edilmesine rağmen e, ilerleyemedi. İnşaat başladı, temelleri hazırlandı ancak devamı gelmedi.
Şimdi o davalar bitti. E, yeni ihale süreci bekleniyor. E, inşallah devlet büyüklerimiz bu işe bir an evvel önceliği alıp onun ihalesini yapacaklardır diye bekliyoruz.
İnşallah. Ee, son olarak tabii İzmir'deki altyapı e, çalışmalarıyla, e, kulüplerin altyapı çalışmalarıyla ilgili de bir değerlendirmenizi rica etmek istiyorum. Özellikle e, Altınordu'nun sadece İzmir'de değil ülkemizde başını çektiği e, bir model meydana geldi. E, dolayısıyla İzmir'de e, Altınordu'nun öncülüğünü yaptığı bu altyapı atılımının akabinde Göztepe Kulübü e, çalışmalar içerisinde. Altay zaten yıllardır altyapı konusunda e, üretmeye çalışan bir kulüp.
Evet.
Yani İzmir'den e, hem ülke futboluna, önce İzmir'e, sonra ülke futboluna, hatta Avrupa'ya kadar uzanan e, başarı hikayelerini de e, duyuyoruz Altınordu'nun tabii önceliğinde.
E, ta,
Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
tabii ki. E, şimdi gerçekten İzmir tarihinde de çok önemli e, sporcular, futbolcular yetiştirdi. Yani bunlar e, Türk futboluna altın harflerle yazılan isimler. Mustafa Denizli, Metin Oktay ve bunun gibi birçokları var. E, son dönemlerde de birçok yıldız oyuncu yetişiyor, yurt dışına gidiyor. En son Altay gönderdi.
Evet.
Ondan önce e, Altınordu'nun biliyorsunuz e, Avrupa'da temsilcileri var. E, şimdi baktığımızda e, İzmir futbolunun genetiğinde yetiştiricilik zaten var. E, ancak Altınordu e, çok farklı bir modelle e, biliyorsunuz takımda yabancı oyuncu da oynatmayarak böyle bir iddiayla ortaya çıktı ve e, çok e, özel bir çizgide, farklı bir çizgide ilerliyor.
Evet.
Ancak Altay'ın e, kaldı yanında Bucaspor'un, e, bunun yanında e, Karşıyaka'nın, e, Göztepe'nin gerçekten e, çok önemli oyuncuları var altyapılarında. Göztepe bu işe çok ciddi yatırım yapmak istiyor.
Evet.
E, proje geliştirildi Torbalı'da. Ancak bazı sorunlar çıktı. Muhtemelen yeri değişecek ama e, proje fikri değişmiş değil. Altınordu'nun mükemmel tesisleri var zaten. Bütün Türkiye, bütün dünya biliyor. E, Altay mevcut tesisleri yeterli değil. E, çünkü çok sporcusu var. Ona ilave başka tesisler için yönetimle birlikte bazı çalışmalar yürütüyoruz. Yeni arazi temini ve oralarda e, yeni altyapı tesisleri için çalışmalar var. E, Karşıyaka'nın e, geçen yıl e, mevcut tesislerine yakın bir lokasyonda e, yüz bin metrekareye yakın bir spor alanı üzerinde bir çalışması var. O ilerliyor. E, baktığımızda e, Bucaspor'un e, kaynaklarda çok önemli tesisleri var. E, zaten İzmir kulüpleri gerçekten yetiştirici kulüpler. E, çağımızda biliyorsunuz yani bunu yapmazsanız zaten yaşama ve ayakta kalma şansınız yok.
Doğru.
E, İşte bunun üst yapı tesislerini de altyapılar geliştirilirken üst yapılarını da tamamlayabilirsek birkaç yıl içerisinde gerçekten İzmir e, futbolcu kaynağını, insan kaynağını e, çok daha iyi bir şekilde, çok daha verimli bir şekilde e, futbola yönlendirmiş olacak. Yani gelecekte ben çok daha güzel şeyler bekliyorum İzmir'deki kulüplerimizden.
Kesinlikle. Sayın Başkan, biz de vaktinizi ayırıp aktardığınız bilgiler, değerlendirmeler için çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda da kolaylıklar ve başarılar diliyoruz.
E, ben çok teşekkür ederim. Bütün kulüplerimiz adına e, size de başarılar diliyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek üzere, saygılar.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet efendim, Lig Radyo'da Migzon programında İzvak Başkanı Sayın Ali Erten hattımızdaydı. İzmir Spor Kulüpleri Birliği Vakfı Başkanı Erten'le şöyle İzmir'deki çalışmalara dair detaylı değerlendirmeler yaptık. Güzel de anekdotlar ortaya çıktı aslında sohbetimizden. Yani şu anda İzmir'de üç tane stat aynı anda e, yapımı için çalışmalar gerçekleşti. Gürsel Aksel Stadı önce İzmir'e sonra Türk futboluna kazandırıldı ki çok güzel. Yani yirmi dört saat yaşaması planlanan bir stadyum. Mükemmel bir proje. Diğer tarafta Alsan, tarihi Alsancak Stadı'nın yenilenmesi keza öyle ve e, Karşıyaka Stadı'nın da o sorunlarından e, kurtulup bir an önce futbola kazandırılması değerli. E, Alsancak Stadı Altınordu Kulübü için de çok önemli. Altınordu özellikle sezonun ikinci yarısında e, Hüseyin Eroğlu yönetiminde iyi bir çıkış içerisinde ve e, o birinci lige e, önlerinde veya işte üzerlerindeki zinciri kırıp o birinci lig zincirini kırıp Süper Lig'e gitme noktasında e, çok önemli bir aday haline gelmiş durumda. Eğer e, bunu başarabilirlerse Süper Lig'de de Alsancak Stadı'na kavuşacaklar. E, Türk futbolunda çok farklı bir renk daha ortaya çıkmış olacak ki zaten e, o rengi fazlasıyla ülke futboluna e, verdiler, vermeye devam ediyorlar. Ama bence e, her zaman söylüyorum, e, Altınordu'nun Süper Lig vitrinine çok ihtiyacı var. Açıkçası Süper Lig'in de Altınordu gibi e, misyoner bir kulübe, e, bir projeye ihtiyacı var. Daha fazla ses çıkarması, daha fazla e, kaba tabirle gürültü yapması ve daha fazla dikkat çekmesi gerekiyor. Çünkü Altınordu gibi kulüplerin örneklerinin artması elzem. Başka türlü az önce Sayın Başkan da söyledi. Artık kaçınılmaz bu yani. Üretmek mecbur, üretmek durumundasınız. Yani sadece spor olarak düşünmeyin bunu. Hayat içinde böyle. Artık üretmeden yaşayamayız. Yaşay- ya üretmek zorundayız. Ee, üreterek hayatımızı devam ettirmek veya kalkındırmak e, durumundayız. Başka türlüsü yok. Hani deniz bitti. E, gidişat bu. E, o yüzden e, özellikle spordan bahsediyorsak e, bizim artık o e, Hep konuştuğumuz ama hep lafta kalan e, altyapı, e, üretim mekanizmasını hayata geçirmemiz gerekiyor sevgili dinleyenler. Evet, e, İZVAK Başkanı Sayın Ali Erten'le bağlantımızı gerçekleştirdik.